Gıdı bölgemizi değerlendirirken mutlaka çenemiz ve boynumuzu da bir arada değerlendirmek gerekiyor. Ee, özellikle gıdısı ön planda olan hastalar, yüz hatları daha yuvarlak olan hastalar ve çenesi daha küçük olan hastalar. Bu bölgenin tedavisinde bizim için önemli olan şey çeneyi hacimlendirirken gıdıdaki yağ dokusunu da eritmemiz gerekiyor. Çene bölgesinin hacimlendirilmesinde daha çok dolgu maddelerini, dolgu uygulamalarını tercih ediyoruz. Dolgu uygulamasıyla birlikte çeneyi bir tık ön plana getirdiğiniz zaman arkadaki yer alan gıdı ise daha az görünür hale geliyor. Gıdı bölgesinde yağ dokusunun şekillendirilmesi için Benjamin Button etkisinde kullanmış olduğumuz Ativa kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Ativa'da özellikle cilt içerisine girip cilt içerisinde yağ dokusu içerisinde yağı altmış derecelere kadar ısıtarak ısıyla birlikte yağın eritilmesini sağlıyoruz. Çünkü ısınan doku yaklaşık olarak altmış dereceyi gördüğü zaman yavaş yavaş yağ dokusu eriyerek sıvılaşmaya başlıyor. Daha sonrasında bölgedeki lenfatik dolaşımı uyararak eritmiş olduğumuz o yağın o bölgeden uzaklaşması gerekiyor. Fakat yağı erittiğiniz zaman yağın altında taşıyan cilt ise yavaş yavaş sarkmalar meydana gelmeye başlıyor. Dolayısıyla sadece yağı eritmek değil, o cildin de kalitesini artırmamız lazım. Bu amaçla da yine Ativa Lift'in bu sefer yağ eritme kısmını değil de dokuyu toparlayıcı kısmını kullanıyoruz daha çok. Isıyla birlikte kolajeni uyararak bu dokunun gerginliğini artırdığınız zaman altındaki yağ dokusu erise bile sarkmalar oluşmuyor. Tek başına gıdı ve çene bölgesinde Ativa Lift'i değil, aynı zamanda dışarıdan uyarıyı sağlamak ya da derinin kalitesini artırmak amacıyla bu bölgede yine altın iğne, e, iğneli radyofrekans kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Yüzü gençleştirmek amacıyla yüz bölgesinde kullandığımız mezoterapilerden farklı olarak gıdı bölgesinde mezoterapi uygulaması yapıyoruz ama bu sefer yağ eritici ilaçların ön plana çıktığı tedavilerle fosfatidilkolin gibi, karnitin gibi çeşitli farklı ilaçları kullanarak bu bölgedeki yağın erimesini destekliyoruz. Yine bütün tedavilerimizde olduğu gibi bütünsel bir yaklaşım içerisinde tek bir tedaviyle bölgeyi tedavi etmek değil amacımız, amacımız kombinasyon tedavileri oluşturarak daha etkin ve daha güçlü bir yanıt elde etmek. Bu amaçla gıdı bölgesinde mezoterapinin yanı sıra radyofrekans uygulamaları ve odaklı ultrason yöntemleri de tercih ettiğimiz yöntemlerden. Odaklı ultrasonda ise yüz bölgesinden farklı olarak daha derin yerleşimli atışlar yapan dokuz milimetre, on üç milimetre kadar derinliğe inebilen sistemleri tercih ediyoruz. Çünkü dokuz milimetre ve on üç milimetrede yağ dokusu yer alıyor ve bu yağ dokusunu ısıtarak dokunun toparlanması sağlanıyor. Q Plus bunu bize sağlıyor çünkü birçok odaklı ultrason sisteminde sadece iki buçuk ya da dört milimetrelik başlıklar varken burada altı ve dokuz milimetre ile birlikte gıdıdaki yağını da şekillendirebiliyoruz.